Çok dikkat etmek lazım ama duyarlılık da mühim. Bu arada patlatılırken arkadaşımızın kafayı oradan uzatıp da hiç dünyada alakası olmayan bir şekilde devreye girmesi de ilginçti. Yani Ha.
Şu aklıma geldi. Evet, yeni bir güne başladık. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Dışarıda bazı işler var, onları halledeceğiz. Bakalım bugünümüz nasıl olacak. Bu nevresimi değiştirmem lazım ama şu an değil. Bunu çıkarayım. Akşam yatmadan önce geçiririz kılıfını. Şimdi bununla hiç tek başıma uğraşmak istemiyorum. Ana, çorabım. Şeker. Birazdan Müge Anlı başlayacak. Bakalım bugün Müge Anlı'da neler olacak. Vallahi ben de çok merak ediyorum açıkçası. Merakla bekliyorum. Ne zaman bulacaklar bu Arife teyzeyi hiçbir fikrim yok. Kimler izliyor? Yorumlara yazabilirler mi lütfen? Saçlarıma duş yapacağım. Saçıma maske yapacağım birazdan. Evet, yatağımızı da süsleyip püsledikten sonra Esila'nın odasına geçebiliriz. Şu rolondan görünce mutlaka alın. Aşırı aşırı iyi bir rolon. O kadar fresh bir sürümü var ki bayılacaksınız. Ve şu krem. Eğer bir el yüz kremine ihtiyacınız varsa müthiş bir krem. Yani ben bunu kullanıyorum bayağıdır. Çok iyi. Yüzüme kullanıyorum bu arada. Yüzüm için. Yumuşatıyor. Kuruluğunu gideriyor. Her şeye iyi geliyor. Bunları mutfağa.
Ya şurayı bir açayım, bir içim açılsın, bir ferahlayayım ya. Öf. Bunu aldım. Burası depo alanımız biliyorsunuz. Birazcık şurayı da açalım. Şeker hemen peşimden geldi balkona çıkmak için, bakar mısınız? Ama burası çok soğuk şimdi, onu buraya çıkartamam. Şöyle biraz hava gelsin şuradan. Oh be. Çekil çekil. Dışarı çıkma, çok soğuk çocuk. Çok soğuk çocuk, çok soğuk. Çıkma çocuk, çıkma. Tamamdır. Bu odayı da topladık. Şimdi kapısını kapatalım ve Müge Anlı'yı izlemeye gidelim. Ha başlamış. Bakalım bugün neler olacak. Müge Anlı'dan bugün de bir şey çıkmadı. Maalesef. Bu kadını nasıl bulacaklar bu Arife teyzeyi ben bilmiyorum gerçekten. Şimdi saçlarımı kurutacağım, tarayacağım. Ondan sonra tırnak randevum var. Tırnaklarım çok uzadı bu ara. Onları kestirmeye, düzelttirmeye gideceğim. Biraz da kısalttıracağım. Saçıma sprey olarak, açıcı sprey olarak bunu kullanıyorum. Bundan çok memnunum. Evet, saçımızı tarayalım bakalım. Bir krepe tarağımız vardı. Bu kız bu krepe tarağını nereye sokmuş? Çok merak içindeyim şu anda. Yok. Düştü mü acaba? Yok vallahi. Aldığım bir şey de yani bıraktığım bir şey de yerinde dursun arkadaş ya.
Şimdi birazcık da şu Pantene'in argan yağından 2 damla şöyle uçlarına, çok saçı yağlandırmadan hafif hafif şöyle yumuşatması için sürüyorum. Tamamdır, çıkabiliriz. Evet, tırnakçıya gidiyoruz. Tırnaklarımın şöyle göstereyim, dur. Şuraya bir tıklasana Cihan. Tırnaklarımın şu andaki hali soyuldu kenarları. Bir de sonrasına bakacağız. Kahküller şöyle uzasa da yanlara dökülse artık yani. Yaz anca. Cihan'a bakar mısınız? Arabayı yeni yıkatmış, hala siliyor. Hadi. Hadi. Aklını aldırtma bana hadi. Bak hala. Bak. Zaten arabayı yeni yıkatmışsın ya. Telaşına bakar mısın Safiye'nin? Bak bak Safiye. Hadi Safiye. <laughs> Tamam diyor. Tamam diyor bir de. Ay bu adam var ya. Senin bu telaşını biz ne yapacağız ya?
Yavrum basma ya. Niye basıyorsun?
E hadi ya.
Allah Allah. Tövbe tövbe.
Evet, tırnaklarım yapıldı. Hemen göstereyim şöyle, güzel oldu. Kısa ve küt yaptırdım bu defa. Böyle bir desen yaptık. Güzel. Ben gayet beğendim boyunu posunu. Her şeyini beğendim. Şimdi eve gidiyorum. Hızlı bir şekilde yemek olayına girmem lazım. Çünkü Esilacık okuldan gelecek ve anası yemek yapmadı hala. Tekirdağ köfte yapmayı düşünüyorum. Güzel, lezzetli bir tarifim var. Size de örnek olur. Hemen kendime eve atayım da hemen yemek olayına girelim. Beğendiniz mi tırnaklarımı? Hı? Ben beğendim. Güzel oldu değil mi? Ben siyah çok seviyorum zaten ya. Güzel.
Cihan Biltekin tırnaklarımı incelerse.
Güzel olmuş.
O deseni ben istemedim. O böyle güzel bir desen yapayım mı dedi.
Yok güzel.
Bak ışıkta da göstereyim. Yap dedim yapmak istiyorsan.
Güzel olmuş.
Ben boyunu sevdim en çok yani.
Hı hı.
Kısa güzel oldu yani.
Evet.
Diğerinden daha iyi oldu. Beğendin mi? Beğendin mi? Şimdi Cihan koştur koştur Esila'yı almaya gidecek. Ben de koştur koştur yemek yapacağım. Güzel bir Tekirdağ köftesi tarifim var Cihan'cığım. Tekirdağ köftesi yapacak bu insan.
Vallahi. Aa.
İçine bulgur konuluyor biliyor musunuz?
Bulgur var mı evde?
İnce bulgur var. Bir kaşık kadar koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa yapacağım. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Hadi bakalım hayırlısı.
Haydi bakalım. Hemen makarna suyu koymam lazım. <sighs> Koştur koştur. Aynen. Hemen. Esila'nın gelmesine yarım saat var. Pişir bakalım. Hemen köfte malzemesini çıkartalım. Kıyma kullanacağız. Bir yumurta kullanacağız. Hemen çıkartalım. Ondan sonra karabiber şeyi bu tarafta. Soğanla sarımsak alayım dışarıdan. İrmik var mı asıl? İrmik. İrmik, irmik, irmik. Heh, var, süper. İrmikmiş o, bulgur değilmiş. İrmik kullanacağız. Bakayım galeta unu var mı? Allah Allah Allah. Okey, süper. Galeta unumuz da var. Tamam, malzemeler var. Soğanla sarımsağı alıp geliyorum. Bir tane soğanı rendeliyoruz. Suyunu kullanacağız. Bir tane sarımsak, onun da suyunu kullanacağız. Öncelikle kıyma. Artık ne kadar kullanacaksanız kıymayı. O size kalmış. Ben şöyle 250 gram kadar kullanacağım. Çünkü sadece bu akşam yensin istiyorum. Sonra da kalmasın yani. Kenara alalım, sonra şey yaparız. Makarnayı da koydum bu arada. Onu da bir karıştıralım. Şimdi bu soğanın şu şekilde yapıyoruz. Alıyorsunuz elinize suyunu. Suyunu kendisini koymuyoruz.
Evet, yeterli. Şöyle bir tatlı kaşığı irmik atıyoruz. Bir tık daha fazla koyalım. Bir tane yumurta. Yarım çay bardağı kadar galeta unu. Ben böyle göz kararı koyacağım. Çünkü yarım çay bardağının şeyini biliyorum. Tuz koyuyoruz. Şöyle silme bir tatlı kaşığı. Silme. Evet. Biraz şöyle karabiber, şöyle yarım çay kaşığı diyebilirim sizin için. Şöyle çay kaşığının ucuyla da karbonat. Fazla koymayacaksınız bundan, tadı değişir yoksa karbonat fazla koyarsanız. Şöyle göstereyim. Az ucuyla. Bu da kabarmasını sağlamak için. 2-3 avuç da böyle su serptim. Şimdi yoğuruyorum. İsterseniz içine kimyon koyabilirsiniz. Kimyon bana dokunduğu için ben kimyon koymadım. Şöyle 10 defa vurup bırakıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi bu şekilde şöyle Tekirdağ köftesi yapıyoruz. Yani şu şekilde. Böyle. Evet, köftelerim hazır. Şimdi onları balkona koyuyorum. Balkon zaten yeterince soğuk. Makarnam da pişmek üzere. Hatta pişmiş bile olabilir. Şimdi hemen bakıp süzeceğim. Neyse, daha kaç dakikam var? 5 dakikam var. 5 dakikaya masayı kurarım. Evet, makarna pişmiş. Ben makarnayı şu şekilde süzüyorum. Hemen göstereceğim. Şimdi şöyle alıyorum. Süzgeç kullanmıyorum. Biraz sulu kalmasını istiyorum. Kapağıyla birlikte süzüyorum. Yani şöyle. Elimi de yakmasam iyiydi. Tamam. Birazcık sulu kalsın.
Ve içine şöyle şu anda suluyken birazcık yağ koyuyorum, katı yağ. Tereyağı kullanıyorum şu anda. Yere düşmesen iyiydi. Bu şekilde yağı içinde eritip bırakıyorum. Mesela şu kadarcık bir yağ. Ve hazır. Şimdi birazdan köfteleri kızartacağım. Şunu bir eriteyim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş buldum.
Ver yavrum çantanı.
Canım.
Ne haber güzelim?
İyiyim ya. Gözüm çok acıyor ya. Baksana içine bir şey girdi abi diyor.
Dur yavrum, hele bir içeri gir de öyle bakayım.
Bugün bütün gün gözümle uğraştım.
Allah Allah, ver elindeki şeyi de.
Anne anne matematik girdi anne.
Ya matematik niye böyle oldu be Esila?
Anne ben coğrafya notumu sadece babama söylemiştim biliyor musun?
Gel. Bana söylememiştin.
Hayır babam da aramızda sırdı. Hatta dedim bir anda babam bana ihanet mi etti dedim.
Okula düşmeyeceğini mi sanıyorsun sen kızım bu notların? Getir.
İkinci dönem bambaşka bir insan olacağım.
He, hep aynı laflar.
Anne öyle değil mi?
Yapma. Yapma başını öyle.
Ama bak sen de 9. sınıfta çok şey misin yani?
Hayır değildi.
Ben öyle dedim.
Sadece kimya ve fizik kötüydü.
En azından sözelciyim.
Coğrafya sınavı kötü geçmiş hanımın birinci sınavı babasına söylemiş.
Sus! Sus!
Ben de sanki e-okuldan görmeyecektim, düşmeyecekti yani.
Anne söyleme.
Ne olacak bu dersler kız?
Anne.
Görmeyecek mi millet karneni? E-okulunda görmeyecekler mi?
Utanmıyorum. Her insan hata yapar.
Bu dersler düzelecek, ben anlamam. Şimdi bırak beni.
İkinci dönem ben bambaşka bir insan olacağım.
İnanalım mı?
İnan anne bak ikinci dönem ben bambaşka bir insan olacağım.
Öğrencilerin bu lafları hep aynıdır zaten Esilacığım.
Ama bak beni tanıyamayacaksın. Öyle bir insan olacağım ki diyeceksin bu benim kızım diyeceksin.
Hayır, ben ikinci dönem falan beklemiyorum. Hemen olmanı istiyorum. Hemen başlayacaksın olmaya bu geceden itibaren.
Ay tamam anne.
Sofrayı kuruyorum.
Ta en dürüst ses.
Ve Cihan Biltekin Hızır gibi yetişti imdadıma. Cihan'cığım bunları güzel kızartmanı istiyorum. Bak ben çok özene bözene yaptım. Size Tekirdağ köftesi yaptım. Sen de özene bözene kızart.
Özene özene kızartıyorum canım.
Vallahi ben senden bu performansı alacağıma inanıyorum, bekliyorum. Ben içeri gidiyorum, masayı hazırlamaya devam. Bu arada kısa kollu attım üstümü.
Tamam canım.
Ne demek o attım üstümü? <laughs> Kısa kollu bıraktım, çıkardım üstümü. Çok koşturdum ya, telaş ettim ben birazcık. O yüzden de balkonda 2 dakikada dondum. Hava çok soğuk çünkü. Evet, böyle kısa kolluyum şu anda. Koşturmaktan taç taktım. Bu kahküller beni yiyor yiyor çünkü. Anlıyor musunuz? Böyle güzel oldu. Kendime bir iki tane taç almaya karar verdim. Ve mutfağa geldim. Masamızı kurdum. Köftemiz, patatesimiz var. Çok böyle salata yapmaya vaktim yok zaten. Şurada turşularımız var. Onları çıkartacağım. Esila çok seviyor. Ve de yoğurdumuz var. O zaman masaya hazırlamaya devam.
Ay sivitlerden sonra tişörtle ne kadar çok rahat ettim. Of, yaz gelsin artık yahu. Bıktım vallahi, sivitlerin içinde bir de dana gibi görünüyoruz ha. Dana dana duruyoruz. O dana dana durmak beni çok üzüyor. Vallahi billahi ya. Bugünlerde hiç ev yoğurdu yapamıyorum. Vaktim yok. Mayayı kaçırdım. Süt almam lazım. Of. İşler güçler. Öğlene kadar Müge Anlı izlersen bu olur işte, değil mi? Yazın yorumlara. Mutlaka aklına gelenler olmuştur. Öğlene kadar Müge Anlı izleme o zaman. Ne yapayım, bağımlı oldum. Arife teyze bulunana kadar izleyeceğim. Hı? Ah, açamadım. Esecim hadi acele et, köfte olmak üzere. Tezgaha dökmesem iyiydi. Evet. Evet, köftelerimiz geldi. Bakalım Tekirdağ köftemize. Nasıl ama? Vallahi yapın.
Aa anne ne yapmışsın?
Bence çok lezzetli olmuş. Bir bak bakalım tadına Cihan'cığım, Esila'cığım, bir bakın bakalım
Çok iyi görünüyor.
Ben nereye oturuyorum?
tadına.
Bundan istiyorum.
Ben çok merak ediyorum nasıl olduğunu tadını. Çünkü bunu ilk defa farklı bir şekilde yaptım Esila'm.
Ama bence çok iyi anne. Sence nasıl?
Bilmiyorum ki çinçong kızım benim. Bir bak bakalım.
Anne öyle deme bana.
Niye? Çubuk kullanıyorsun, utanma.
Tanıyor. Tamam.
Çinçongsun sen o kadar. Güzel mi? Lezzetli mi? Bak tavsiye edeceğiz ona göre. Gerçekten Tekirdağ köftesi tadı var mı?
Çok iyi.
Ama ona soya moya çok koyuyorlar. Tabii ben doğal yaptım yani.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık canım.
Hadi bize afiyet olsun. Acıktım. At çiftliğine geldik şimdi. Esila'nın dersleri başladı. Sessiz oluyorum. Dikkatlerini, konsantrelerini bozmak istemiyorum. Çünkü bir yarım saat dersimiz var. Ondan sonra eve döneceğiz. Biraz size Esila'yı göstereyim.
Bas, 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 devam et. Evet.
Şimdi at çiftliğinden çıktık, eve doğru gidiyoruz. <laughs> Cihan diyor ki radar var, radar tabelası da yok. Evet, radar var yolda bak. Radar kardeş, çektim seni. Normalde radar tabelaları koyarlar yola. Neyse. Evet, benim için artık yatma vakti. Yüzümü temizliyorum ve yatıyorum. Bu Esila'nın cilt temizleme toniği. Çok memnun. Ben de kullanıyorum. Ben de memnunum. Cildime ekstra bir, yani kötü bir zarar vermedi. Bu şekilde cildimi temizleyip yatarsam daha iyi olur tabii ki de. Herhangi başka bir şey sürmüyorum ben yüzüme. Bence siz de hiçbir şey yoksa tonik monik en azından bir gül suyuyla, bir normal suyla, sabunla bile olsa yüzünüzü yıkayıp yatın. Bence çok güzel olur. Bakın yüzden çıkan kire. Bütün günün kiri pası insanın suratında. Bugünlük bu kadardı. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.